Abi geçen gün senin teknedeyken denize çıkmayı ne kadar çok özlediğimi fark ettim. Bir gün tekneyi alsam bir balığa gitsem diyorum, uygun olur mu?
Tabii ki Murat. Ne zaman istersen. O tekne hepimizin. Sormana bile gerek yok.
Teşekkür ederim. Ben gideceğim zaman kaptana haber veririm.
Ey Ümran Hanım, siz ne yapıyorsunuz bugün? Beraber geçelim mi şirkete?
Yok dayıcığım. Benim hazırlanmam uzun sürer. Sen geç, ben gelirim.
Tamam o zaman. Hadi ben çıktım. Afiyet olsun hepinize.
Afiyet olsun yavrucuğum. Gülşah, sofrayı topla kızım.
Sen de mi çıkıyorsun?
Balığa gideceğim ya, biraz malzeme toparlayacağım. Üstüme bir şeyler alayım.
Konuşmamız lazım. Yine o. Allah'ım ne hatlar karıştırıyor bunlar.
Alo canım, müsait miydin? Murat?
Deniz bu. Allah'ım ne oluyor? Ne yapacağım ben?
Gülşah.
Efendim Murat Bey.
Telefonumu gördün mü?
Masanın üzerinde Murat Bey.
Sağ ol. Ümran. Ümran.
Ha.
Ben çıkıyorum.
Tamam. Deniz. Kesin Deniz bu. Allah'ım nasıl olur? Amacı ne bu kadının? Alo dayıcığım. Ben biraz geç geleceğim şirkete. Sabahtan işlerim varmış, unutmuşum. Peki. Görüşürüz.
Canım çok merak ettim seni.
Hayatım kusura bakma, mesajını şimdi gördüm.
Ama bir ara çaldırıp kapattın beni.
Yo. Bazen yapıyor bu telefon böyle, elimdeymiştir. Sen şimdi boş ver onu. Ne yapıyorsun?
Şimdi duştan çıktım.
Mis gibi kokuyorsundur sen şimdi. Giyin hemen buluşalım.
Nasıl? Şimdi mi?
Alev sen dediğimi yap. Hadi bekliyorum.
Tamam hayatım, nereye geleyim?
Evet Ayten Hanımcığım. Tamam, görüşürüz. İyi günler.
Anneanneciğim, ben çıkıyorum, alışverişe gidiyorum.
Sen şirkete gitmeyecek miydin?
Dayımla konuştum, oradan geçeceğim şirkete. Deniz'in evi Ataşehir'deydi değil mi anneanne?
Niye sordun? Evet.
O tarafa gidiyorum da eğer müsaitse onu da arayayım. Birlikte biraz vakit geçiririz diye düşündüm. Ali bulabilir evi değil mi?
Tabii tabii, zaten o götürmüştü beni. Aa, çok iyi etmişsin. <laughs> Çok iyi düşünmüşsün bütün bunları. Ama gitmeden önce bir kere ara, olur mu canım?
Tamam. Şimdi çıkmam lazım, yoldan ararım artık.
Tamam, hadi canım. Ha, selam söyle.
Aa.
Merhabalar. Buralardaydım da bir uğrayayım dedim. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Buyurun.
Ne haber?
İyi. Ama yüreğime indirecek bu gizli gizli buluşmalar.
Otur otur. Çok güzel bir sürprizim var yarın sana. Tekneyle denize açılıyoruz. Eski günlerdeki gibi.
Nasıl?
Deniz de pek güzel olmuş diyordu çekimler. İnşallah başarılı olur.
Duydum ben de. Deniz o kadar asılıyor ki işine başarılı olmaması imkansız.
Komşum şeyden arıyor, bir evimi yoklayacaktı. Alo.
Heh. Bak fazla uzun konuşamayacağım. Ümran içeride. Dolandın mı evi?
Yok yok. Sen hiç merak etme. Bütün evi dolandım. Ben de şimdi senin kapılarını kilitliyordum. Evin içinde bir damla bile su yok. Akan kokan bir yerin de yok. Zaten yağmur da dindi.
Oh, ay çok şükür. Nasıl sevindim ha. Sabah televizyonda seyrettim. Sığacık'ta dereler taşmış diye. Ben de korktum evi su bastı mı diye. Oh, tamam Yakut Kaptan'a da selam söyle. Sonra ararım seni. Uzun uzun konuşuruz. Hadi canım öptüm hadi.
Sığacık mı? Yakut Kaptan mı? Bunların evi de mi Sığacık'ta?
Neyse evde zarar ziyan yokmuş. Öyle yağmur yağınca korktum bir şey oldu mu diye eve.
Çok sevindim. Ben kalkayım artık. Deniz'e de selam söyleyin.
Sen de selam söyle kızım evdekilere.
Kahve için de teşekkür ederim.
Allah Allah. Ne oldu bu şımarığa şimdi?
<laughs> Kızım beceremedin şunu içmeyi.
Aa, ne yapayım? Çok seviyorum bunun tadını. Ya bu arada Murat, şu tekne planı biraz tehlikeli değil mi?
Hı. Tam tersi hiç değil. Ben balığa çıkacağımı söyledim evdekilere. Ya bak Alev, ben her şeyi ayarladım. Ben tekneyle açılacağım önüne. Osman da seni gelip alacak botla. Tamam?
Tamam. Güzel plan ama gene de içimde bir korku var.
Hı. Ben yanındayken hiçbir şeyden korkma artık.
Sabah televizyonda seyrettim. Sığacık'ta dereler taşmış diye. Ben de korktum evi su bastı mı diye.
Kaptan, uykun kaçtı galiba. O iskeledeki kızla mı konuşuyordun?
Nişanlım.
Demek nişanlın var.
Alev kendisine de bana da bayağı güvenir. Özellikle de sevgimize. Kızım bitti, niye anlamıyorsun? Söyledim ya sana, yolculuk bitti. Bunu kafana sok. Ben gidiyorum.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun Murat.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Sana kaç kere söyleyeceğim. Ben nişanlıyım. Başkasını seviyorum. Ona aşığım. Döner dönmez de gidip evleneceğim Alev'le, anladın mı?
Aa, sen ne arıyorsun burada?
Ne arıyor olabilirim Ümran?
Bu Murat'a düşkünlüğün gözlerimi yaşartıyor. Florence Nightingale kesildin başımıza. Sevgilim, ben geldim. Neredesin? Alo. Yarın İzmir'e ilk uçağa bana bilet ayarlayın. Havaalanında da bir araç beni beklesin. Ben yarın İzmir'e gidiyorum.
İş gezisi mi?
Yok. İşkesi falan yok bildiğim kadarıyla.
Yok evet. Melek diye bir arkadaşım var ya okuldan. O yarın doğum yapacak. Bize kızlarla hep beraber doğumda yanında olalım dedik.
Ah, Melih'in doğum yapacağını hiç bilmiyordum. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Darısı başkalarının başına.
Bu bayağı bir sürpriz oldu ya. Hiç bahsetmemiştin.
Bana da sürpriz oldu. Hayat bazen sürprizlerle dolu.
Haklısın. İzninizle ben yatıyorum. Yarın sabah erkenden balığa çıkacağım.
Hadi rastgele.
Teşekkürler.
Beni aldatmak ne demekmiş göstereceğim sana. Çok kötü ödeyeceksin bu ihanetin bedelini.
Ne oldu Ümran? Niye öyle bakıyorsun?
Seni seyrediyordum. Öyle güzel uyuyordun ki. Uyu sevgilim.